Zamanın Kuyusu'ya hoş geldiniz. Burası tarihin en büyük deha, hırs ve rekabet hikayelerinin evi. Bugün, dünyayı kelimenin tam anlamıyla elektriklendiren bir hikayeyi keşfedeceğiz. Ordularla değil, fikirlerle, icatlarla ve vizyonla verilen bir savaşı. Bu, Akımlar Savaşı. Adı elektrikle özdeşleşen Amerikalı mucit ve girişimci Thomas Edison ile, hayal gücü zamanının yüzyıllar ötesinde olan göçmen dahi Nikola Tesla arasındaki destansı çatışma. Ne zaman bir ışığı açsanız, telefonunuzu şarj etseniz veya bir gökdelene güç verseniz, bu savaşın mirasıyla etkileşim kuruyorsunuz demektir. Bu sadece teknolojik bir çatışma değildi, kişiseldi. Modern dünyanın endüstriyel, teknolojik ve kültürel manzarasını şekillendiren bir ihanet, hırs ve deha anlatısıydı. Bu savaşı anlamak için önce onun arkasındaki adamları, geldikleri dünyaları ve onları yönlendiren vizyonları anlamalıyız. Thomas Alva Edison, 1847'de Milan, Ohio'da 7 çocuğun en küçüğü olarak doğdu. Edison, çocukluğundan itibaren doymak bilmez bir merak sergiledi. Kimyasallarla deneyler yaptı, küçük elektrikli cihazlar inşa etti ve uygulamalı öğrenmeye yöneldi. Çoğu zaman resmi eğitimi, pratik deneyler lehine görmezden geldi. Gençlik yıllarına geldiğinde, Edison zaten bir telgraf operatörü ve küçük çaplı bir mucitti. Elektrikli iletişim ve problem çözme konularında önemli deneyimler kazanıyordu. Edison'ın dehası sadece icatta değil, pratiklik ve ticarileştirmede de yatıyordu. Üretilebilecek, ölçeklenebilecek ve satılabilecek icatlar yaratmaya inanıyordu. New Jersey'deki ünlü laboratuvarı Menlo Park, icat fabrikası olarak tasarlandı. Sistematik deneylerin ticari hırsla buluştuğu bir yer. Edison'ın deha %1 ilham ve %99 terdir mottosu, durmak bilmeyen çabaya ve iyileştirmeye olan inancını yansıtıyordu. 1870'lere gelindiğinde, Edison fonograf ve çalışır durumdaki akkor ampul gibi icatlarla dünyayı zaten değiştirmişti. Ancak hırsları bireysel cihazların çok ötesine geçiyordu. Elektrikle çalışan bir dünya hayal ediyordu ve bu yeni kaynağı doğru akım, DC aracılığıyla kontrol etmeye çalıştı. Tek yönde akan DC elektrik, kararlı ve tahmin edilebilirdi, ancak önemli güç kaybı olmadan uzağa gidemiyordu. Edison'ın vizyonu, neredeyse her şehir bloğunda elektrik santralleri gerektiriyordu. Hem teknolojiyi hem de pazarı domine etme arzusunu yansıtan altyapı yoğun bir yaklaşımdı bu. Aşağı Manhattan'da kurulan Pearl Street istasyonu, dünyanın ilk merkezi elektrik santrallerinden biri oldu. Edison'ın DC sistemi, küçük bir alandaki evlere, iş yerlerine ve sokak lambalarına güç vererek elektrikli aydınlatmanın fizibilitesini gösterdi. Ancak DC'nin sınırlamaları ortadaydı. Birkaç milden öteye genişlemek pratik ve maliyetli değildi.
Edison, üstün bir sistemin kendi vizyonuna meydan okuyabileceğini biliyordu ve kontrolü elinde tutmaya kararlıydı. Edison sadece bir mucit değil, aynı zamanda halkla ilişkiler ustasıydı. Cihazlarını yatırımcılara, gazetecilere ve halka göstererek bir ünlü imajı yarattı. Kendini dünyaya ışık getirecek Amerikalı deha olarak konumlandırdı. İcadı gösteri ve stratejiyle harmanladı. Nikola Tesla, 1856'da Hırvatistan'ın Smiljan kentinde, Sırp kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası bir rahipti ve annesi eğitimsiz olmasına rağmen Tesla'nın mühendisliğe olan erken ilgisini etkileyen, yaratıcı ve becerikli bir kadındı. Tesla, genç yaşlardan itibaren olağanüstü bir zeka sergiledi. Birden fazla dilde ustalaştı ve karmaşık kavramları ezberleme ve kavramsallaştırma konusunda doğuştan gelen bir yetenek gösterdi. Tesla'nın Avrupa'daki eğitimi çok sıkıydı. Graz'daki Avusturya Politeknik'te ve daha sonra Prag Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği okudu. Matematik, mekanik ve fizikte üstün başarı gösterdi. Pratik icatlarda üstün olan Edison'dan farklı olarak Tesla bir vizyonerdi. Makineleri zihninde görebiliyor, üç boyutlu olarak döndürebiliyor ve plan çizmeden onları geliştirebiliyordu. Tesla'nın hayal gücü onun laboratuvarıydı. 1884'te Tesla, New York şehrine Edison'a bir tavsiye mektubu, birkaç sent ve alternatif akım için devrim niteliğindeki fikirleriyle geldi. AC elektriği yön değiştirir. Bu da voltajın uzun mesafeler boyunca iletim için yükseltilmesine ve evlerde ve fabrikalarda güvenli kullanım için düşürülmesine olanak tanır. Tesla'nın sistemi, DC'nin temel sınırlamasını, mesafeyi ele aldı. AC, tüm şehirleri ve sonunda kıtaları verimli bir şekilde güçlendirebilirdi. Tesla başlangıçta Edison ile çalıştı. Yenilikleri için destek almayı umuyordu. Edison, başarılı olursa 50 bin dolar vaat ederek onu DC jeneratörlerinin verimliliğini artırmaya zorladı. Tesla başarılı oldu, makineleri yeniden tasarladı ve Edison'a büyük bir servet kazandırdı. Ama vaat edilen ödülü istediğinde, Edison küçümseyerek, "Tesla, Amerikan mizahımızı anlamıyorsun," dedi ve sadece mütevazı bir zam teklif etti. İhanete uğramış hisseden Tesla istifa etti ve işbirliği olarak başlayan şeyi, elektrik devrimini tanımlayacak kişisel bir rekabete dönüştürdü. Edison'dan ayrıldıktan sonra Tesla yoksulluk ve zorluklarla karşılaştı. Hayatta kalmak için hendek kazmak ve el işi gibi geçici işlerde çalıştı. Ancak AC elektriğe bağlı kaldı. Endüksiyon motoru da dahil olmak üzere çok fazla bir AC sistemi patentini aldı. Bu sistem, elektrik enerjisini kıvılcım çıkarmadan mekanik harekete verimli bir şekilde dönüştürüyordu. Tesla'nın fikirleri, risk alma ve yenilikçilik konusunda ün salmış bir sanayici olan George Westinghouse'un dikkatini çekti.
Westinghouse, Tesla'nın AC sistemini dönüştürücü bir teknoloji olarak gördü ve Tesla'nın patentlerini 60 bin dolar nakit ve hisse senedi karşılığında satılan her beygir gücü için 250 dolar telif hakkı ile satın aldı. Bu ortaklık büyük riskli bir kumardı. Başarısızlık Westinghouse'un şirketini iflas ettirebilirdi. Yine de Tesla'nın vizyonuna inanıyordu. Şehirleri, fabrikaları ve evleri geniş mesafelerde verimli bir şekilde besleyebilecek bir elektrik ağı. AC sistemleri sadece teknik üstünlük değil, aynı zamanda ekonomik avantaj da vaat ediyordu. Daha az enerji santrali, daha geniş alanlara hizmet verebilecekti. Tesla ve Westinghouse, halkı, yatırımcıları ve hükümet yetkililerini AC'nin geleceği olduğuna ikna etmek için bir kampanya başlattı. Edison, AC'nin DC imparatorluğunu tehdit ettiğini fark edince, eşi benzeri görülmemiş bir propaganda kampanyası başlattı. AC'nin ölümcüllüğünü göstermek için halka açık gösteriler düzenlendi. Köpekler, kediler ve hatta atlar dahil hayvanlar, AC'nin tehlikelerini göstermek için elektrikle öldürüldü. Edison, New York eyaleti yetkililerine AC ile çalışan elektrikli sandalyenin geliştirilmesi konusunda danışmanlık yaptı ve bu, 1890'da William Kemmler'in başarısız infazıyla sonuçlandı. Edison'ın kampanyası korkuyu bir silah olarak kullandı ve AC'yi ölümcül, kontrol edilemez bir güç olarak gösterdi. 1903'te Edison'ın şirketi, sirk fili Topsy'nin elektrikle öldürülmesini AC karşıtı şok edici bir propaganda parçası olarak filme aldı. Gazeteler bu mesajları güçlendirdi ve Tesla'nın sistemi hakkında yaygın bir halk endişesi yarattı. Edison'ın amacı bilim değildi, hayatta kalmaktı. İş imparatorluğunu korumaya, kamuoyunu manipüle etmeye ve AC'nin benimsenmesini geciktirmeye çalıştı. Tesla, Westinghouse ve destekçileri, kontrollü deneyler ve halka açık sergiler aracılığıyla AC'nin güvenliğini ve verimliliğini göstererek yanıt verdiler. Böylece algıyı yavaş yavaş korkudan hayranlığa çevirdiler. Chicago'daki 1893 Dünya Kolomb sergisi, AC için nihai bir sınav alanı oldu. Edison, aşırı derecede pahalı ve ölçek olarak sınırlı bir DC sistemi önerdi. Westinghouse, Tesla'nın AC patentlerini kullanarak Edison'dan daha düşük bir teklif verdi ve fuar alanlarını aydınlatmak için tam bir AC ağı kurdu. Açılış gecesi, Başkan Grover Cleveland altın bir düğmeye bastı ve 100 binden fazla akkor lambayı güvenli ve parlak bir şekilde yaktı. Etkinlik, halkı ve medyayı büyüledi. AC'nin sadece güvenli değil, aynı zamanda muhteşem bir şekilde etkili olduğunu gösterdi.
AC elektriği, ilerleme, yenilik ve modernite ile eş anlamlı hale geldi. Asıl sınav Niagara şelalelerinde geldi. Proje, elektriği 26 mil ötedeki New York, Buffalo'ya iletmeyi amaçlıyordu. Doğru akım DC, bu kadar büyük kayıplar olmadan bu mesafeler boyunca güç sağlamaya fiziksel olarak yetersizdi. Ancak alternatif akım, AC, kaynakta voltajı yükseltip yerel tüketim için düşürerek verimli bir şekilde iletebiliyordu. 1896'da tamamlanan Niagara Şelaleleri Enerji Santrali, AC'nin üstünlüğünü kanıtladı. Şelalelerden Buffalo'ya elektriğin başarılı bir şekilde iletilmesi, Akımlar Savaşı'nın kesin sonunu işaret etti. Tesla bu savaşı teknik olarak kazanmış, vizyonunu somut bir gerçeğe dönüştürmüştü. Teknik savaşı kaybetmesine rağmen Edison hayatta kaldı ve uyum sağladı. Edison'un şirketlerinden kurulan General Electric, rekabetçi kalmak için AC'ye geçti. Edison'un halk nezdindeki imajı bozulmadan kaldı. 1931'de zengin ve ünlü bir Amerikan ikonu olarak öldü. DC elektriği, dağıtım için AC tarafından gölgede bırakılsa da, pillerde, elektronikte ve modern mikroçiplerde önemli olmaya devam ederek Edison'ın mirasının bir kısmını korudu. Tesla'nın sonraki yılları eksantriklik ve mali sıkıntılarla geçti. Westinghouse'u iflastan kurtarmak için kazançlı telif sözleşmelerinden vazgeçti ve milyarlarca dolarlık potansiyel serveti elinin tersiyle itti. Tesla, Wardenclyffe Kulesi'nde kablosuz enerji iletimi, radyo iletişimi ve küresel ücretsiz elektrik vizyonları da dahil olmak üzere iddialı projelerin peşinden koştu. 1943'te New York'ta mütevazı bir otel odasında büyük ölçüde tanınmadan öldü. Yine de onun katkıları her modern elektrik sistemine işlenmiş durumda. Tesla'nın dehası sadece icatlarda değil, başkalarının göremediğini görme hayal gücündeydi. Doğru akım, DC, tek bir yönde akar. Kararlı ve tahmin edilebilirdir, ancak önemli güç kaybı olmadan uzağa gidemez. Kısa bir hortumdan akan suyu hayal edin, yakındaki kullanım sorunsuzken, uzak mesafelere ulaştırmak etkisizdir. Alternatif akım, AC, yön değiştirir. Bu da voltajın iletim için yükseltilmesine ve tüketim için düşürülmesine olanak tanır. Uzun mesafeli güç dağıtımını verimli ve güvenli hale getirir. Tesla'nın indüksiyon motoru, AC elektriği kıvılcım çıkarmadan dönme mekanik enerjisine dönüştürerek fabrikaların ve makinelerin güvenilir bir şekilde çalışmasını sağlar. Trafolar, iletim için voltajı yükseltir ve yerel kullanım için düşürür. Modern elektrik şebekesinin bel kemiğini oluşturur. Çok fazlı sistemler, minimum kayıpla düzgün, sürekli güç sağlar ve AC'yi küresel elektrik dağıtımı için standart hale getirir.
Akımlar Savaşı, Amerikan toplumunu yeniden şekillendirdi. Elektrifikasyon, endüstriyel büyümeyi, kentsel genişlemeyi ve yeni teknolojileri mümkün kıldı. Fabrikalar daha uzun süre çalıştı, şehirler daha parlak hale geldi ve iletişim hızlandı. Bu çatışma aynı zamanda inovasyon, ticarileşme ve kamuoyu algısının karşılıklı etkileşimini de vurguladı. Bu ders, yapay zeka, yenilenebilir enerji ve uzay araştırmaları gibi gelişmekte olan teknolojilerde bugün bile geçerliliğini koruyor. Tesla ve Edison iki arketipi temsil ediyor. Vizyoner mucit ve pragmatik girişimci. Rekabetleri, ilerlemenin hem hayal gücü hem de uygulamayı gerektirdiğini gösteriyor. Bu aynı zamanda dehanın kişisel bedelini de vurguluyor. Zira her iki adam da vizyonlarını sürdürmek için rahatlığı, sağlığı ve Tesla'nın durumunda zenginliği feda etti. Akımlar Savaşı bize şunu sorduruyor. Kazanmak ne anlama geliyor? Dünyayı teknik olarak değiştiren mucit mi? Yoksa hikayeyi kontrol edip hayatta kalmayı sağlayan iş adamı mı? Tesla ve Edison'ın iç içe geçmiş mirasları, yeniliğin nadiren doğrusal olduğunu hatırlatır. Bu ilham, emek, ihanet, uyum ve sentezin bir devresidir. Akıllı telefonlardan elektrikli arabalara kadar her modern cihaz, onların birleşik zekalarına dayanır. Tesla'nın AC'si şebekeyi besler. Edison'ın DC'si elektroniklerimizi besler. Rekabetleri ilerlemeyi onlarca yıl hızlandırdı. Sadece elektriği değil, modern uygarlığın dokusunu da şekillendirdi. Bugün, iki adam da kazandı. Dünya onların dehasının birleşimi. Tesla'nın AC'si kıtalar arasında görünmez bir şekilde akıyor, endüstrileri ve evleri besliyor. Edison'ın DC'si mikroçipleri, LED'leri ve pilleri besleyerek dijital çağı mümkün kılıyor. Cihazlarınızın uğultusu, onların çatışan vizyonlarının görünmeyen uyumunu temsil ediyor. Akımlar Savaşı sadece tarihi bir hikaye değil, ilerlemenin hayal gücüyle pratiklik, vizyon ile pragmatizm, deha ile uygulama arasındaki gerilimden beslendiğinin bir dersidir. Kim gerçekten kazandı? Dünyayı yeniden şekillendiren ama meteliksiz ölen vizyoner mi? Yoksa anlatıyı kontrol eden ve kalıcı bir imparatorluk kuran iş adamı mı? Cevap ikisi de ve elektriğin sessiz uğultusunda rekabetleri hayatlarımızı aydınlatmaya devam ediyor.